Kendisini bu aleme, bu dünyaya gönderen yaratıcısı ve yaşatıcısı ve kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun sırrına mazhar olan her nefis ölümü tadacaktır. Bilirdiniz. Nasıl bilirdiniz? Elbette aynı hayatı, aynı ortamları paylaşmanın doğal bir neticesi olarak teyzemize dünyevi ve uhrevi hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Hep beraber niyet edelim. Allah için namaza. Allahu Ekber. Subhanallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Nuriye teyzemiz.